Mide balonu takıldıktan ne kadar süre sonra işe dönebilirim?
Hastaya göre değişir tabii ki ama genellikle hastalarımızın yüzde doksan dokuzu yetmiş iki saat sonra dönüş yapabilir. Ama takıldığı zaman dönenler de var. Balon takıldığı zaman mide bulantısı, kasılma, kramp gibi bazı hastalarda şikayetler yapabiliyor. O yüzden de bu şikayetlerin mümkün olduğunca azalmasını bekledikten sonra döndüğü zaman işe konfor daha fazla oluyor. Şikayetler de yetmiş iki saat kadar sürdüğü için ben genellikle hastalarıma üç gün sonra öneriyorum işe dönmelerini.
Mide balonu taktırmak spor yapmama engel olur mu?
Hayır, kesinlikle engel olmaz. Karnımıza künt bir darbe almadıktan sonra, karnımıza künt gelen bir şey olmadıktan sonra spora engel değildir. Aksine biz mide balonu taktığımız hastalara spor öneririz.
Mide balonu takıldıktan sonra diyet yapacak mıyım?
Evet, bu soru çok sık geliyor. Mide balonu kalori yaktırmaz. Mide balonu midede yer kaplayarak diyete uyum sağlar. Yani hastalarımız diyet yaptığı için kilo verir. Midede yer kapladığı için yaklaşık böyle iki tabaklık yer kapladığı için bunun üzerine yemek yeniyor. Bu yüzden de diyete uyum sağlanıp kilo veriliyor.